Kolay gelsin. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Biz Muş İl Jandarma Komutanlığı'ndan geliyoruz. Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlamak için.
Sağ ol, teşekkürler.
Buyurun.
Sizin de.
Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olduğu için biz sizin ziyaretinize gelmek istedik.
Güle güle, yine bekleriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
İyi günler. Nasılsın, iyi misin? Sana bir çiçek ikram edeceğiz.
Kardeşler.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Çok mutlu olduk.
Evet, çok mutlu olduk.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler. Beklemiyorduk. Bize de sürpriz oldu. İşte sağ olun. Çiçek falan verdiler.
Merhabalar. Dünya Kadınlar Günü'nüz kutlu olsun. Muş İl Jandarma Komutanlığı adına.
Bugün çok özel bir gün. Bu faaliyeti çok güzel buldum. Çok farklıydı.
Hayırlı yolculuklar. Muş İl Jandarma olarak bugün Kadınlar Günü'nü kutlarız. Dünya 8 Mart Günü'nüzü kutluyoruz.
Teşekkür ederim. Sizin de kutlu olsun. Yolda böyle bir stresle giderken benim için güzel bir motivasyon oldu. Düşünmeniz çok güzel. Çok teşekkür ederim. Tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Merhabalar, hayırlı yolculuklar. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Muş İl Jandarma Komutanlığı tarafından.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.